Dün Elazığ'da Sayın Meral Akşener'in yolladığı çelengi de parçalamışlar. Büyük ayıptır, büyük yanlıştır ama muhatap olduğumuz kötülüğü tanımak için çok önemli bir göstergedir. Meral Hanım partisi ortak bildiri yapalım dedi. İmzayı attı ancak Meral Hanım'ın çelengini de parçalıyorlar. Biz yıllardır benim saydığım son zamanlarda yirmi sekiz imza atmışız. Biz imza atmışız, onlar genel başkanımızın önüne kurşun koymuşlar. Biz imza atmışız, onlar genel başkanımıza grup çıkışında yumruk attırmışlar. Biz imza atmışız, onlar gitmişler Çubuk'ta genel başkanımızı linç etmeye çalışmışlar. Linçten sonra da Çubuk'a gitti diye nereye gideceğine dikkat etsin demişler. Anıtkabir'de bile genel başkanımızın elini havada bırakmışlar. Halen daha bu kötücül akılla önce imza ataydık sonra eleştireydik diyen varsa aklını peynir ekmekle yemesin. Bütün akıl veren kötü niyetli ya da iyi niyetli, akıl veren, yazan çizen herkese söylüyorum. Karşımızda olanların durumu şudur. Recep Tayyip Erdoğan kötü bir siyasetçi değil, iyi bir siyasetçi. İyi bir siyasetçi, iyi bir politikacı. Devlet Bahçeli de öyle. Çok iyi siyasetçi. Ama bunlar kötü insanlar, kötü insanlar, kötü insanlar. Kimseden aferin bekleyip siyaset yapmayız. Ama bugüne kadar imza atınca aferin attı diyen yok. İmza atınca Cumhuriyet Halk Partisi birlik ve beraberliğin teminatı diyen yok. Seçim sattım haline gidince montaj videolarla bizi Kandil'le birlikte göster. İstanbul seçiminden önce bunlar kazanırsa İspark'ı P K K'ya verecekler de sıkışınca son gece Abdullah Öcalan'dan mektup okut. Ondan sonra yerli ve milli siyaset. Yere batsın yerliliğin, yere batsın milliliğin.